Taşın arkasında araba olan.
Şu taş.
Aha, aynen. Diğeri onun sağında.
Attım bir. Aa, olmadı.
O- Solumuz helal.
Çok iyi. Solda biri var ama da şey daha takım arkadaşı duruyor bu arada, dikkat. Şu, şuraya sis attım adamların bilgisayarı kazsın diye. Bir de önümüze attım.
Ya oğlum bir tek teneke kalsın, kimse yok.
Bunlar da abi sen flash atıyor bu arada.
Şuraya aldım.
Abi en sağda biri var, en sağda ağaçta.
Alan geldi. Nereye gideceğiz? Alan geliyor. Nereye gideceğiz?
Gel abi soldan soldan gel gel, soldaki taşı oynuyorum abi.
Mecbur sola oynayacağız.
Taşın arkası adam var.
Ah, beni düşürdü.
Adam yok. <laughs> Bu taraftaymış abi.
Nerede ya?
Adam ağacın arkasındaymış.
Abi.
Aynen oraya pusmuş. Bak elma attım.
Şu pencereye.
Bak yer çekimini bulacağım şimdi.
<laughs> Ben gidiyorum işte.
Dadamız, <laughs> dadamız kaçtı. Dadamız kaçtı. <laughs>
Eğer ölürsem Osman'ın suçu. Osman'ı takip ettiğim için.
Eğer ölürsem Suat'ın suçu. Suat'ı takip ettiğim için.
Suat sen ölürsen kimin suçu?
Oyunun suçu. Benim gibi profesyonel bir oyuncu normal şartlarda ölmez. Ah! Çok iyi.
İşte şey Mehmet abi bizim neyimiz eksik?
Hadi bakalım.
Bizim her şeyimiz tam ya.
Baktım onlar uçuyor, biz de uçalım yani, anladın mı?
Sizin biraz şoförünüz eksik gibi geldi bana. <laughs>
Kardeşim ne güzel uçtum ya.
Lan! Lan!
Allah Allah. Dikkat edin sağ üstte.
Hani Suat?
İşte bu abi.
Sağ üstte ismin yazıyor ama ters yerde yazıyor.
Ekran monitörü çevirin.
Bug oldu.
Çizgiden çizgiden gel. Çabuk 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 çabuk. Aa yukarıda adam var.
Önümüz. Yukarıda yukarıda yukarıda.
Tek bu Suat.
Aynen öyle, kesiyorum, bekle.
O arabayla giden. Bana sıkıyor.
Oo, tek değil tek değil tek değil. Ulan.
Tek tek düştü.
Çok iyisin.
Çok iyi. Geldim, ben de geliyorum. Dikkat et, bir daha var orada.
Safe'im safe. Sen lan beni kaldır.
Kimse yok kanki.
Çok güzel.
Tek oğlum bu adam ya.
Ha, öldü mü direkt?
Öldü öldü.
Lan.
Ha tamam ama biri daha var orada.
Lan.
Kaldırsana Osman'ı, kaldır Osman'ı.
Takım düştüm lan ben.
Ha sen burada mısın? <laughs> Osman ileride düştü sanıyorum.
Hala biri var diyor ya.
O çıkışımızda adam olma ihtimali çok yüksek.
Kanka onu vuramam.
Baba.
Tamam, boş boş git boş git.
Bir kişi bir kişi Osman onu vurursun lan sen.
O adam var, adam var solda.
Bir kişi değil, beş kişi değil. Ez onu. İşte bu.
Oy ve <laughs> çok iyi.
Araba patlıyor, araba patlıyor. İn in in.
Çaktım valla.
Biz de inmek zorunda kaldık takım. Birini öldürdük onları. Ben bir şey söyleyeyim mi? En zor o tikenli yerde. Oy, burayı çözerim. Bura benlik. Bak tek atacağım buraya. <laughs> Bildiğin Fall Guys bu ya. Hop. Yere düşünce çok bekliyor ya. Onu tabi hesaba katamadık. <laughs> Gerçek bak çete gibi beni takip edin.
Osman. <laughs> Çarpıştım.
Abi bitir şunu, bitir
Aa
Osman Osman.
şunu.
geldi geldi.
Sık sık.
Bitir şunu, bitir abi.
Suat.
Bitir bitir. Sıkıntı yok, bitir. Bitir abi.
Allah! Böyle.
Osman!
Suat.
Geliyorum dur.
Şimdi herkes, herkes soldaki halıya binsin. Benim evime gelenler. Herkes soldaki halıya binsin. Beni duyanlar binin.
Dur gelmedim.
Tamam, binin soldaki halıya. Binin bakayım. Hadi bakayım, o soldaki halıya binenlerin hepsi öldü.
<laughs> Aynen onlar direkt öldü.
Allah. Bak <laughs> hepsi ölüme gidiyor, haberleri yok mu? <laughs> Allah. Ya bu, bu şu Mona Lisa gibi bir tablo bak. Kızıyor mu, üzgün mü, yoksa hayata karşı bir sitem mi var? Yani bak bak bir de profil yan.
Arkadan geldi biri bir de tokat attı ya.
Ya evine eme- ekmek getiren emekçi kardeşimiz o bizim.
Yani ne oldu belli değil yalnız. <laughs> Sinirlendi. <laughs> Vurana sinirlendi bak.
<laughs> Döndü baktığını. <laughs> Ya kostümden ben de istiyorum ya.
<laughs> Bu kostüm. <laughs> Allah'ım. Oy, <laughs> ustam o bıyıklarını. Ustam bıyık bırakmış ya Hikmet Usta. <laughs>
Suat pas attım.
Abi Hikmet Usta'nın bıyıkları kameramı. <laughs> Bir de bir de yandan bak, bir de şuralara bak diyor.
Hayır.
<laughs> Bıyıklarını vuruyor abi gözümün önünde. <laughs> Osman. Tamam, çok iyi, çok iyi.
Geldim.
Şuradan gel, şuradan gel, şuradan gel, şuradan gel, şuradan gel.
Oy Osman sağdan gel, sağdan.
Sağ taraf sağ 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 sağ.
Ya onları da götürdük ya.
Ya ne yapıyoruz ya?
Nereden gidiyor oğlum ya?
Ya nereye gidiyoruz?
Ya bırakın bizi, bırakın. Ya bizi yanlış yola götür.
Ya bizi bırakır mısınız?
Var.
Gel.
Bir, biraz ileri yürümen lazım.
Melihcan bombayı.
Sinan önü kaldır, bir daha kaldır. on beş saniye ver. on beş saniye ver. Kaldır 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 kaldır.
Kenarı
Kenan Üniversitesi.
Gayet güzel.
Aa, indir abi, indir abi, bravo abi.
Ah be.
Hadi be.
Çal abi.
Gayet güzel.
Bomba geldi sanki. Aynen öyle.
Oy.
Bana gelebilin.
Geliyorum.
İki Allah. <laughs> Pusuya düştüm.
Hemen aldım.
Hazırda bekleyin, alan vermeyecek bize. Ee, karşı adaya at atma ihtimali de var.
Tamam. Yüzde yüz burada biter bak. Yüzde yüz. Karşıya da evet. Evet.
E, benim içimde, ben vereceğim.
Suat loot yaparken ben senin sesi kapatıp e, telefona bakıyorum yoksa deliriyorum diyor. Bak profesyonel loot değil mi? Hadi bakayım. Tamam ben hazırım takım.
Attım.
Bak rekor on saniyede lootladım çıktım.
Tamam. Gelmiş. Bu ev cidden bayağı iyi ya.
Şimdi bak şöyle sıkacağım.
Bunu çok rahat.
Şuraya gel, şuraya, şuraya. Evin üstüne düşer abi.
Hızlıca, hızlıca sıkayım.
Şuraya apaçık alandı ya.
Şuraya düz düz açık diye attım ya.
Yani bura düz açık ama evin üstüne kayabilir.
Kaymaz kaymaz sen bana.
Gider abi ya. Ben sana diyorum ya. Sakalım da var ama.
Geliyor. Bu biraz da göz yanılsaması. Bak bu bizim önümüze düşmeyecek. Dikkat edin. Tam kafamıza falan gelecek. Göz yanılsaması var. Bak gördünüz mü?
Motor gidiyor.
Hatta gerimize bile düşebilir bu. Aynen şu önüme düşecek. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Hani abi nerede ya?
Hmm.
Çok iyi.
<laughs> Melihcan bakma, hiç bakma.
Bakayım. Aa, drop. Drop gelmedi ya.
Hiç bak.
Abi atılmış ya. Öncesinden atılmış. Arabalara bin. Sesin gelmiyor Osman ya.
Ya abi üf, ben de bir tank bekliyor burada, tankın başını bekliyor ya.
Abi atılmış gelmedi ya.
Mehmet abi sen oraya yakın oyna. D B S'le vurursun.
Allah'ım ya. Düş.
Çok iyisin Suat.
Helal olsun.
Suat kaldı kaldı.
<laughs> Çok güzel.
Önce ben, önce ben, önce, önce ben, önce ben.
Melihcan'ı, Melihcan'ı, Melihcan'ı.
Beni sonra sonra sonra.
Tak tak şık şık çık tak tak şık şık. <laughs>
Benzin de bitti.
Bir T T spreyi geldi. Güçlü olduğu noktalar. Burada bir T
Öldü mi? Emin öldü net.
Evet, burada bir T T spreyi gördük. Yani ama maalesef yetmedi.
Ya var ya şimdi tam kanki tam şeydik ya şu an.
Çimento fabrikası da bitecek diyor yani. Taş var. Tam böyle gelmeyin. Taş var.
<clears throat> Ne onun ismi?
Aman.
Acil kurtarma çantası bir oyundu.
Abi ağaca taşa girdik ya.
Bu taş mı? <laughs> Suat bir denedim hani taş doğru mu diye.
<laughs> Aynen o taş. O taşa dikkat edin. <laughs>
<laughs>
Kayalara nasıl çıkacaksak bilmiyorum ama.
Evlere kafa at ya, şu evlerden birini alırız.
Buraya durdum. Oo abi burası da şey yalnız. Çabuk çıkın, çabuk çık. Geç abi geç. Siz çıkmaya oynayın abi. Hepimizi çıkartmazlar orada. Siz çıkın, ben geriden tersten geliyorum.
Yo, beni de çıkartmadı.
Sattı mı Suat bizi?
<laughs> Oğlum satma değil, nasıl çekeyim ben en sonunda ben.
Evet. Ee, Melihcan bu tarafa bakman lazım. Bana oynuyor biraz.
Abi Abi aşağı atlayın, arabayla alayım sizi şu taraftan.
Abi ben can, candayım.
Kurtarma ekibi.
Ben atlarım oraya.
Gel Melihcan, kurtarma ekibi gel.
Melihcan yer fena değil ha.
Suat ya. Suat ya.
Abi ama ben kaptan ne dediyse onu yaptım yani.
Cayır cayır yanıyor.
De yok.
Yani ben de onu diyorum ama bizim adam durmuyor.
Geldi geldi geldi.
Geldi kaptan.
Tepede şu an.
Hayır abi kalk bak.
<laughs> Treni ben alırım.
Bak şimdi sinirleneceğim şimdi. Gerçekten sinirleneceğim şimdi ya.
<laughs>
Suat ya.
Aa orada da. bir yedi.
Aynı yerde mi?
Aynen bir yedi.
Oy.
Adam. Oy nasıl lan?
Helal be Suat.
Ki Suat. Melihcan bambaşka bir araba yok.
Ama ama Osman hocam bak şimdi Melihcan, Melihcan bir kere nereymiş?
Lan.
Vuramaz, arkadan vuramaz, arkadan vuramaz.
Ben buraya yayan geldim abi.
Sakin olacağız.
Ee, Suat. İndim. Buradan gidelim mi? Aa, tekerleri mi aldı?
Gel, aa, ben sen söyleyeyim, bana güven.
<laughs>
Gel.
Suat. Buradaki teker yoksa.
Adamı kessen.
Şu aradan geçebilir mi? Gittiği kadar biraz.
Sen bana güven. Ben her türlü arabayı sürerim.
Aa, arkada araba var Suat.
Arkada? Ha şurada. Ona kadar böyle gidiyoruz işte.
Ya gel gel. Biraz önce biz bu arabayı nasıl görmedik ya? Suat in in. Allah'ını seversen şu arabada.
Ben alandayım takım. Alandayım ben.
Onun kasasına. O mükemmel yer ya. Mükemmel. Oradan geleni söylesene karşıdan.
Tamam, ben gözcünüzüm, içerideki gözcü.
Araba.
Araba geliyor, araba geliyor.
Araba geliyor, araba geliyor. Geçerken tara bence.
Aldım tekeri. Lastiği gitti.
Ay asisti bırakabilirdim. Gene refleksle öldürdüm adamı ya.
Devam devam devam.
Aa durdu durdu durdu.
Devam devam var.
Düştü, bıraktım asisti. Arabanın
Bir
Ben bırakıyorum. Burada
önünde.
dakika.
size asisti size bıraktım.
<laughs> Zorluk bir.
<laughs>
<laughs>
Evet, bire gidiyoruz. Evet, hatalarımdan ders çıkaran bir yapıya sahibimdir. <laughs> Ya yeter kalan ya.
Allah.
beş elli altı var, bunları alın lazımsa.
Ben ikisi de yedi altmış iki benim silahlarda ya.
Bak baktığım yeri kesiyorum ben.
Ben de şu arabayı döndürüyorum şöyle ya.
<laughs>
Ya Suat Allah aşkına baktığım yeri kesiyorum ne demek ya.
Adam gırbaç gibi vallahi. Yalnız sanki yaklaştık gibi ya. Ay! <laughs> Oğlum o nasıl vuruş lan? Ay.
Göremiyorum ben adamı ya.
Oha! Çok iyi düşürdü.
Ay hayır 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 hayır. Aa ben öldürmüşüm adamı. <laughs> Koş koş.
Devam et.
Ne burası çok zor Veysel,
Koş.
Gel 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 gel.
yavaş yavaş sakin Veysel abi sakin.
Gel.
Gel.
Düşüyorum Veysel abi.
Lan zıplat.
Basaya, basaya bir daha.
Tamam.
Tamam.
Koş.
Harikasın Veysel abi.
Lan.
Lan <laughs> kafam dolandı.
Tamam sabitledim.
Gel gel sakin.
Yavaş yavaş sabitleye sabitleye.
Osman sen çok ağır geliyor.
Çok iyi.
Zıplat lan zıplat.
Çok iyisin Melihcan.
Harika.
Osman sen çok ağır geliyor.
Sen bırak. Gerdir.
Tamam geçtik. Çok temiz geçtik orayı.
Bana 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 zıplat. İşte bu.
Sağ çok.
Yapışacağız.
Ah.
Oy çok iyisin Veysel abi.
Kapısını, kapısını çalıyor bir de. Osman bir şey yok.
Nasılız Melihcan? Çok iyi gidiyoruz.
Tamam. Çok iyi.
Harika Veysel abi, devam.
Buralı sol taraf.
Ay, krize gireceğim.
Sen bırak. Sen bırak.
Osman bir şeyler yap. Ha, tamam bravo.
Gerdir gerdir.
Şunu alalım Osman, şunu alalım.
Yapış.
Bekle. Tamam.
Çok güzel. Veysel abi gel.
Baba!
Sağa doğru gel.
Baba lan. Zıplat.
Hemen değil bak, tut şunu.
Sen tut tamam.
Ne yapıyorsunuz lan?
Gel.
Ah.
Selamünaleyküm.
Ya balonla gitmek nedir ya?
Hızlıyız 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 hızlıyız. Veysel abi tutun oradan.
Soldayım.
Ne yapıyorsunuz?
Ya sabaha kadar hızlı olun ya siz.
Abi vallahi haksızlık ya.
Oğlum.
Allah Osman dışarı gitmedi şuradan.
Selamun aleyküm.
Geldik geldik geldik.
Balon var, balon var, balon var bizde.
Balon, balon alma. Tamam bura bura hız.
Lan nasıl gidiyorlar?
Kötü.
Hızımız ya bitti.
Nasıl? Ya abi balon.
Abi bunu aldık yanlışlıkla.
Bir şey diyeceğim. Balon gelmese biz birinciydik ya. Balon gelmese biz birinciydik. Abi nasıl balon geliyor biz orada ya?
Balon. Balon öyle bir yerde geldi ki hız alacağınız yerde. Abi bu ölenleri gönderelim Mehmet abi, Melihcan içeride adam var mı baksınlar.
Aa olur
Kulübe dolu.
Yok sen çek.
olur Osman, beni bırak beni bırak.
Kulübe dolu. Kulübede adam var. Kulübede adam var. Kulübede adam var beyler.
Dur bekle. Dur öldürme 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 bekle abi.
Patlat patlat. Bak şeyi patlat arabayı.
Öldürmeyin abi bekleyin. Kulübe, kulübeyi oyun birincisi yapacağız sıkıştırıp abi. Bekleyin dur dur dur. Veysel abi öldürme tamam mı? Abi hayır hayır patlatmayın onu birinci yapacağız sıkıştırıp.
Patlatıyorum, patlatıyorum. Şeyi patlat. Tamam.
Oradan çıkar
Kulübe.
Suat senin.
ama ya o.
Tamam bekleyeceğiz işte burada. <laughs>
Evde var mı araba? Yelek var.
Suat'a yardım lazım acil.
Patlasın çaresine bakar.
Suat'a yardım mı?
Çok az canı var onun Suat.
Çok iyisin be. <laughs> Beni kaldır.
Ben Suat kaldırıyor.
Abi bir kişi kaldı o.
Aa abi biz kaldık biz kaldık. Beni kaldır bomba bırakayım biz ölelim ya. Bekleyin. Gel abi gel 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 yanıma gelin ya.
Vuruyor mu?
Yanıma gelin bitireyim. Gel yanıma gel koş koş koş.
<laughs> Korkuyor şimdi var ya, nasıl korkuyor.
Aa kırmızı.
Kendine attığımızı düşünüyor. <laughs>
Kırmızı <laughs> kırmızı alan da olurmuş aslında. <laughs>
Kulübeyi birinci yaptık.